Efendim çağımızın en büyük problemlerinden biri kuşkusuz stres. Stresle başa çıkmak için kimi tırnağını yiyor, kimi kendi kendini. Biyokimya uzmanlarına göre ise stresin panzehiri besinlerde. Peki ne yemeli? İşte yanıt.
Fena oluyorum. Eyvah. Mazlum.
Stresi indükleyen dediğimiz, hızlandıran o kadar çok etken var ki.
Hayatım stres.
Oksijeni alıp verdiğimizde bile oksijen bile kendi içinde zararlı hale gelip radikalleri üretiyor.
Acı biber ye, eti azalt, stresi yen.
Sen Şaban'sın.
Evet hocam.
Güdük nereden çıktı? Delirtme beni ya. Ben güdük!
Stressiz insan düşünebiliyor musunuz?
Stres kelimesinin sözlükteki anlamı kişinin olumsuz olaylardan fiziksel ve psikolojik olarak yıpranması durumu.
Hayat başlı başına zaten bir stres.
İneğin ne yahnisi olur ne de külbastısı. Hem sen ne biçim yahnisin be adam? Tuzun eksik, patatesler iyi pişmemiş. Hem söyleyin bana nerede bu yahninin soğanı?
Strese set çeken gıdaların silahı antioksidan.
Domatese girdiğinizde içerisinde likopen denen antioksidan bir madde var. Özellikle pişmiş domateste likopen miktarı çok daha fazla oluyor.
Muzun iyi geldiğini biliyorum. Bana da iyi geliyor. Muz tüketiyorum genelde.
Avokado, bunun içerisindeki antioksidan etki oldukça yüksek. Kayısıyı yerseniz muazzam bir tatlıya dönüşür. Hurma mesela özellikle potasyumdan zengindir.
Strese girince ben yemek yemiyorum.
Ben stres yapınca yemeden kesiliyorum, yemiyorum ne yazık ki. Bol bol kahve içiyorum. Ben uyuyorum.
Stresi azaltan en etkili besinse ilginçtir ama acı biber.
Biber yedirdiniz bana.
Acı yiyorum zaten ama stres azalttığını bilmiyordum.
Ağrı reseptörlerine direkt müdahale ediyor.
Kilosu altmış lira olmuştur kesin. <laughs> Yine bir stres kaynağı mı? Aynen. Aysın hocamız biz gelmeden önce masanın üzerinde stresi azaltan ürünlerden oluşan bir menü hazırlamış. Menüye bir göz attığımızda bir eksik dikkati çekiyor. O da et ve et ürünleri.
Stresten uzakta yaşamak istiyorsanız kırmızı etin içerisindeki o trigliseritleri bir nevi hani bertaraf edecek şekilde beslenmek gerekiyor.
Vallahi ben etçiyim birazcık. Fazlasıyla tüketiyorum. E şu ana kadar bende hiç stres yapmadı.